Merhaba arkadaşlar. Okyanus Yayınları T Y T Deneme beşin biyoloji sorumlarını yapacağız şimdi. on beşinci soruya baktığımızda meyve sineğinin göz rengini belirleyen genler X gonozomunda taşınır. Y gonozomunda aleli yoktur. Yani Y üzerinde taşınmadığına eminiz. Dişi meyve sinekleri X X gonozomlarına, erkek meyve sineği X Y gonozomlarına sahip olup kırmızı göz renginden sorumlu gen baskın, beyaz göz renginden sorumlu gen çekiniktir. Yani zaten şurada bize bütün kopyaları vermiş. Sonra da bize hangileri kesinlikle heterozigot genotipindedir diyor. O zaman düşünüyoruz şimdi. Kırmızı kırmızı beyaz kırmızı renkli bireyler oluşmuş öncelikle. Burada dişi, dişi de X X olduğuna göre kırmızı olabilmesi için X üzeri büyük R, X üzeri büyük R yazabilirim. Ama eğer buradan büyük R yazarsam beyaz olma ihtimalini ortadan kaldırmış olurum. O yüzden buraya bir küçük R koyuyorum. E, erkeğin zaten tek ihtimali var. X'te taşındığı için X üzeri büyük R, Y'den başka bir şey yazamam. Arkadaşlar bakın bu şekilde yazdığımda bakıyorum. Hocam babadan X üzeri büyük R gelecek. Anneden X üzeri büyük R geldiğinde kırmızı gözlü dişi oluşabilir mi? Evet oluşur. Buradan X üzeri büyük R, X üzeri büyük R oluştu. Yani şu bireyin oluşabileceğini kanıtlamış olduk. Sonra beyaz gözlü. Hocam beyaz gözlü olabilmesi için ne yapmam lazım? İlla ki e, babadan illa Y'nin geleceğine eminiz. Zaten erkek olduğu için. E, buradan da bir tane küçük R'nin gelmesi yeterli. X üzeri küçük R, Y yazdığımda bakıyorum beyaz gözlü erkekte oldu mu? Oldu. En azından şurayı çözdüm. Sonrasında buraya geldiğimde yine beyaz gözlü bir erkekle kırmızı gözlü bir dişi bir araya gelecek. Beyaz gözlü bir dişi olacak bu sefer. Hocam burayı o zaman x üzeri büyük R, eğer x üzeri büyük R yazarsam mümkün değil, beyaz gözlü dişi çıkma ihtimali olmuyor. Bunu da heterozigot yazarsam x üzeri küçük r babadan, x üzeri küçük r anneden geldiği zaman yine x üzeri küçük r, x üzeri küçük r'ye sahip beyaz gözlü bir dişi oluşabiliyor. Zaten soruda da bize şunu söylüyor. Hangileri kesinlikle heterozigot yazmam gerekiyor? Bir nolu bireyi heterozigot yazmam gerekiyor ki burada beyaz gözlü bir erkek bireyi oluşabilsin. Burada da dediğim gibi beş nolu bireyi heterozigot yazmam gerekiyor ki beyaz gözlü bir dişi oluşabilmesi için iki çekinik karakterin bir araya gelmesi lazım. Biri babadan, biri anneden gelsin ki bu birey oluşsun. Yani burada da bir kesinlik var arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkı. Birinci birey ile beşinci birey kesinlikle heterozigot olmalıdır. Ne güzel bir soru ayrıca.
on altıncı soruya geldiğimizde bir grup öğrenci bor maddesinin, bakın burası önemli, bor maddesinin tohumların çimlenmesi üzerindeki etkisini belirlemek amacıyla beş petri kabına ıslak pamuk, eşit sayıda mısır tohumları koymuştur. Çalışmanın on beşinci gün çimlenen tohumların sayı, sayısını belirleyen öğrenciler tablo ve grafik hazırlamıştır. Şimdi arkadaşlar şunu yapmışlar. Bor maddesinin özellikle mısır tohumları üzerinde, e, eşit sayıda ve ıslak pamukta nasıl bir tepki vereceğini çocuklar tutup beklemişler. on beş gün sonunda da bunu tablo ve grafiklerle bize hazırlamışlar. Sonra diyor ki buna göre bu çalışma ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış diyor. Bakıyorum, yapılan çalışma bir kontrollü deneydir. Evet. Eşit sayıda ıslak pamuk, sadece bor maddesini değiştirerek tablo ve grafikler oluşturmuşlar. Doğru. Sonra bakıldığında buradaki bağımsız değişken, yani bizim tarafımızdan değiştirilen tek bir şey var. Bor. Bor o yüzden bir bağımsız değişkendir. Peki bu bağımsız değişkenin karşılığında değişen şey ne? Çimlenme oranı. O yüzden bağımlı değişken, bora bağlı değişken çimlenme oranıdır. Çalışmada birden fazla değişken diyor. Oysa ki biz tek bir değişken üzerinde oynuyoruz. O da bor. Birden fazla değil. Bir tane değişkenimiz var. O da bor. Bu çalışmadan elde edilen sonuçlar teori oluşturmak için yeterli değildir. Bakıldığında sadece şu var. on beş günde çimlenen bir tohum var ve tohum sadece mısır tohumu. O yüzden henüz bu teorileştirebileceğimiz, yani henüz farkındaysanız bize tablo grafikler hazırlamışlar ama bilgi vermemişler. O yüzden de diyoruz ki henüz yeterli değildir bu çalışma. Hani keşke birazcık daha bize bilgi verseydi, o zaman yeterli diyebilirdik. O yüzden hani sözel mantıklı güzel bir soru. Oyun soru diyor ki aşağıdaki şekilde bir amip hücresinde gerçekleşen fagositoz ve egzositoz olayları verilmiştir. Arkadaşlar fagositoz ve pinositoz biliyorsunuz ki bunlar bir endositoz örneği. Fagositoz katı büyük besinlerin içeriye alınması, pinositoz da sıvı büyük besinlerin içeriye alınması. Egzositoz ise farkındaysak tam tersi. İçeriden dışarıya büyük moleküllerin atılması. Yani daha soruya geçmeden şurada ufak bir yorum yapar. Sonra şekle de bakarsanız. Hocam bakın burada bir giriş olayı var. Büyük moleküllerin içeriye girişi. Yani endositoz. Ha hocam bu bir fagositoz da olabilir, pinositoz da olabilir ama soruda zaten fagositoz diye bize söylemiş. Sonra büyük moleküllerin tekrar dışarıya çıktığını, egzositozla dışarıya bırakıldığını biliyoruz.
Buradaki temel madde şuydu arkadaşlar. Ben zamanında size tahtaya aynen şöyle yazdım. Egzositoz ve endositozun ortak noktaları önemlidir. Çünkü ikisinde de büyük moleküllerin girişi var. Giriş yani iki büyük moleküllerle ilgili bir şey. Endositozda içeri giriyor. Egzositozda büyük moleküller dışarıya çıkarılıyor. Sonuçta büyük molekülle ilgilendiğiniz için taşınması ister içeriye olsun ister dışarıya olsun. A T P harcanmak zorunda. Enzim kullanılır. Tek yönlüdür. Ya dışarıdan içeriye ya da içeriden dışarıya şeklinde. Hücre zarının yüzey alanının değişmesi ortaktır. Bak değişmesi ortaktır. Endositozda içeriye doğru giren madde hücre zarından bir parça alır. O yüzden miktar azalır. Dışarıya çıkarkense o hücre zarına bir ekstra katkı yapar. Yani içeriye girerken azalan dışarıya çıkarken arttırır hücre zarını demiştim. Bakın sadece şu şekli bile yorumlasanız zaten soruda da ortak olan noktaları soruyor. Bakıyorum hücre zarının yüzeyinin değişmesi deseydi doğruydu. Ama artması sadece egzositoz için geçerli. Endositoz için değil. A T P tüketimi evet hocam her iki olayda da endositozda da egzositozda da kesinlikle A T P harcanır. Monomer yapıdaki diyor. Oysa ki ben cümleme hep şöyle başladım. Büyük molekül yani polimer yapılı, kompleks yapılı maddelerin taşınmasından bahsediyoruz. Bu ikisi için de zaten geçerli değil. Monomer yapıda dediği için. Sadece bize ortağı sorduğuna göre buradan da cevabımız B şıkkı olarak çıkıyor. on sekizinci soruya baktığımızda aşağıdaki özelliklerin hangisi bir hayvanın eklem bacaklı olduğunun kesin kanıtıdır diyor. Şimdi arkadaşlar eklem bacaklı deyince biz biraz yabancıyız ama hani yengeç, karides bunlar direkt göz önünde bulundurabilirsiniz. Yani istakoz, akrep, kene, çekirge, kırkayak. Bunlar eklem bacaklarımız bizim. Şimdi aslında işin güzel tarafı da şu. Sonrasında çürütme size kalmış. Mesela başkalaşım geçirmesi diyor. Herkesin aklına eminim. Hocam işte ya başkalaşım geçiren kim var mesela? Kelebek. Ha, kelebek eklem bacaklı olur mu? Evet. Ama ya bir amfibi ise, iki yaşamlıysa, onlar da sonuçta bir dönem larva döneminde balıklara benziyor. Ergin, ergin döneminde bak hocam kurbağa oluyor dediğiniz dönem vardı. Yani kesinlik kazandırır mı? Kelebek dersem eyvallah. Ama ya kurbağaya geçersem, amfibi dersem hayır. O yüzden bu seçeneği zaten başta diskalifiye etmiş oluyorum. Açık dolaşım sistemi diyorsa arkadaşlar açık dolaşım sistemi zaten belli. Bu sistem böceklerde, eklem bacaklarda ve daha da önemlisi yumuşakçalarda görülüyor.
E şimdi bakıyorum eklem bacak dedim, yumuşakça dedim. E bir de böcek dedim. Yani kesin kanıtımı hocam bak bu da kesin değil. Birden fazla yapıda görülebiliyor. Uçma yeteneği diyor. Tam hocam kelebek arı dersem kabul ama ya yarasa dersem. Yarasa sonuçta bir memeli. Eklem bacaklı olduğunu tam olarak kanıtlamamış olur. İç döllenme dış gelişim dediğimde ya sürüngense. Bakın ya sürüngense. Hatırlıyorsanız sürüngenler, kuşlar. Hepsi iç döllenme, dış gelişim görülüyordu. Ama ben size demiştim ki özellikle hatırlıyorsanız. Arkadaşlar trake solunumu diyorsa direkt aklıma böcekler yani eklem bacaklar gelir. Zaten soruyu okuyup eklem bacaklı deyip şurada trakeyi gören öğrenci zaten birçoğunu okumadan gelir direkt bunu işaretler diye düşünürüm. Sonra geldim on dokuzuncu soru, aslında biraz mantık sorusu, biyoloji sorusu değil. Birazcık mantık yürütürseniz rahatlıkla çıkıyor. Aynalı sazan ile gümüşü havuz, havuz balığının ekolojik nişleri aynı olduğu için, bakın arkadaşlar buraya kadar hep laf kalabalığı. Ama sonrasında diyor ki aralarında ciddi bir besin rekabeti var diyor. Yani bizim burada aynalı sazanla gümüşü havuz balığı birbirinin düşmanı. Çünkü aynı besin için savaşıyorlar. Sonra da şurada öyle büyük bir kopya veriyor ki neredeyse sorunun çözümü. Gümüşü havuz balığının ekolojik toleransı çok geniş ve besin rekabetinde çok başarılı diyor. Yani baskın tür gümüşü havuz balığı. Zaten sonra da hemen soruyu eklemiş. Aynı göldeki aynalı sazan balığı ile gümüşü havuz balığının sayısal değişimi nasıl olur diyor. Şimdi arkadaşlar benim anladığım gümüşü havuz balığı baskın, aynalı sazan balığı ise çekinik tür burada. Yani birbirlerine kıyas yapılırsa. O zaman savaşı kim kazanır? Gümüşü havuz balığı kazanır. Ama tabii bunu baştan çat diye kazanacak değil. Önce bir rekabete girmeleri, yani bir süre geçmesi gerekiyor. Gümüşü havuz balığını düz çizgiyle, aynalı sazan balığını kesik çizgiyle vermişler. E bakıyorum B şıkkında mesela gümüşü havuz balığının hiç birey sayısı artmamış. Saçma. Madem baskınım birey sayım artar. D şıkkına bakıyorum. Hocam zaten şurada aynalı sazan balığının sayısı artmış. Gümüşünün artmamış. E bu da saçma. E, rekabet var zaten. Yani birinin sayısı artarken birinin sayısı zarar görecek. Hocam E'de sanki beraber mutlu mesut yaşıyorlar. O da değil. A şıkkına bastığımızda sanki orada da farkındaysanız önce gümüş havuz balığının sayısı artıyor. Diyorsunuz ki aynalı sazan balığının sayısı azalmış. Doğru gibi duruyor. Ama sonra nasıl oluyorsa aynalı sazan balıkları gümüşü havuz balıklarını baskılıyor. E böyle bir şeyin olma ihtimali de yok. E sonrasında C'ye bakıyorsunuz. Hocam kim baskındı? Gümüşü havuz balığı. Tamam. O zaman gümüşü havuz balığının birey sayısı artması lazım. Artmış mı? Evet.
Peki artması demek rekabeti kazanması demek değil mi? Evet. Bakın belli bir yere kadar bunlar beraber rekabeti sürdürmüşler başa baş. Ama sonrasında gümüş havuz balıkları kazanmış, aynalı sazan balıkları ise bu rekabeti kaybetmişler. O yüzden cevap C seçeneği çıkmış. Sonra arkadaşlar yirminci soru. İnşallah bu soruda çok fazla yanlışınız çıkmamıştır. Prokaryot bir hücrenin bölünmesi sırasında bir D N A replikasyonu, iki İ ipliklerinin oluşması, üç crossing over olaylarından hangisi gerçekleşir diyor. Şimdi arkadaşlar yani herkes şunu düşünür. Hocam nasıl olacak diye aklınıza gelmemiş olabilir ama sonuçta canlılar bölünmesi sırasında D N A'sını replike eder. Doğru. Ama şunu gözden kaçırmayın. Eğer ben bir bakteriysem, yani prokaryot yapılı bir canlıysam, bunların D N A'ları tek ve uzun bir zincirden oluşur. Bizimki gibi karmaşık yapılı değildir. O yüzden D N A replikasyonunu gerçekleştirmesini düşünürüm. Ama D N A'sını replike ederken durup farkındaysanız bizimki gibi kromozomlarla, kromatin ipliklerle uğraşacak bir durumu yok. O yüzden herhangi bir şekilde iğ ipliği oluşturmasına gerek yok. Tek hücreli bir canlıdan bahsediyoruz. Çekirdeği bile olmayan bir canlıdan bahsediyoruz. O yüzden iğ ipliği oluşturup bu kadar senkronize bir iş yapmaz. Ayrıca crossing over yapmasına da gerek yok. Crossing over deyince herkesin aklına mayoz gelir ki prokaryot yapılı bir canlının ben tutup e, crossing over yapmasını beklemem. Basit bir şekilde D N A'sını eşlemesi gerekir. E, bu yüzden de basit bir şekilde D N A'mı eşleyeyim diye crossing over yapmam. Buradan da cevabım zaten Adana seçeneği çıkar. E, arkadaşlar inşallah denemeniz iyi geçmiştir. Yine kafanıza yatmayan, anlamadığınız bir şey olursa sorarsınız. Yine aynı şekilde cevaplarız. Görüşmek üzere.